Evet arkadaşlar, ev yapımının part ikisindeyiz şu anda. Part birini kanalıma yolladım. Şimdi onu da yollayacağım birazdan. Arkadaşlar ev yapmaya devam ediyoruz. <clears throat> Evi nasıl yapacağımı öbür videoyu izleyip ya e, duyabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi videonun konusunu açıklayayım. Öbür videoyu izlemediyseniz arkadaşımla yapı kapışması yapıyoruz arkadaşlar. Kim daha iyi evi yaparsa kazanacak. Siz de yorumlarda oy vereceksiniz arkadaşlar. Ben mi arkadaşım mı diye. Bu arada arkadaşımın ismi de Mustafa Alp. Ama beni seçerseniz mutlu olurum yani. Adaletli davranmaya çalışın ama yani yine de beni seçerseniz mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok uğraşıyorum bu video için. Arkadaşlar bu arada neden bu kadar sade yapıyorsun derseniz camları ekleyeceğim birazdan ve ikinci iki katlı olacak arkadaşlar. Şuraları koyayım arkadaşlar. Camları falan ekleyeceğim ve ikinci katı yapacağım. En sonunda çatıyı yapacağım arkadaşlar. Ama evin içini yapmayacağız arkadaşlar. Yani evin içini yapmadık diye puan kırmayın. Çünkü çok uzun sürer. Part üçe kadar gider. Şöyle arkadaşlar yapayım. Şöyle. Heh. Şu taraf kaldı arkadaşlar bir de. Bir de bu taraf var. <clears throat> Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ikinci kata dışarıdan girilecek, yani içeriden değil. Ya arkadaşlar bir bakayım gizlice arkadaşlar Mustafa Alp'e. Güzel yapıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sakın yorumlarda Mustafa Alp'e baktığımı söylemeyin. Öbür videoyu izlerseniz çok maceralarımız oldu. Görünmez olup ona baktım. Sonra beni yakalamaz, yakaladı ama ben ona tabii ki de yalan söyleyip bakmadım dedim. Dumanlar başka bir yerden çıkıyordur dedim. <clears throat> Arkadaşlar şuralarda yaparsam camları koyacağım ve ikinci kata başlayacağım.
Zıplatmıyor bile, zıplayamıyor.
Arkadaşlar e, böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, on on beş beğeni yapmanız yeterli.
Ayağımı bilmem hala kaldıramadım.
Ve kanala abone, abone de olun. Her izleyen kişi abone olsa bayağı abonemiz olur arkadaşlar.
Vardı. Tutulma yerine o kremi sürünce de geçiyordu.
Şöyle arkadaşlar.
Kolumu budum ya bunu tabii geçirmedi.
Heh, şöyle.
Yani çok kötü ya. Şey demeyeyim
Şöyle. Son şurası kaldı arkadaşlar. Sonra camları koyacağım.
Neyden oluyor bilmiyorum yani. Her sene oluyor genelde ama.
Şöyle. Evet arkadaşlar bitti. Şimdi camları koyacağım. Bu arada arkadaşlar ilk olarak <clears throat> evin içine birazcık meşale koyacağım. Çünkü canavarlar doğmasın.
Hiç ne arasın
Creeper falan doğabilir, ev patlatabilir.
Yok canım.
Ve ev çok karanlık arkadaşlar.
Vallahi buz kaynıyor burada işte.
Şöyle arkadaşlar.
Oturduğumuz oturamıyor.
Bu arada ikinci katı yapacağım arkadaşlar şimdi.
Oluyor işte ben de uğraştım.
Şuradan yapacağım arkadaşlar.
Bir haftadır vardı bende ya. Annemle buradayken. İş görmediğim zaman pek ağrımıyor. Ayakta durduğum zaman ağrıyordu. Geçiyordu. Bugün de
Şöyle arkadaşlar.
birden ağrıyla uyandım bu sabah vallahi.
Şöyle arkadaşlar şunları kırmak zorundayım.
Allah'ım
Şu üst kata da koyayım arkadaşlar birazcık meşale.
Şey, bugün akşam dediydim daha bu havada gidilmez diye. İyi olursam gel.
İkinci katı yapıp ışıkları koyacağım.
İyi olacağına ümidim vardı. Biz ah sesi de çıkmadı. Ve zaten kendi gidiyor.
Şöyle arkadaşlar.
Geçen hafta, bir hafta, iki hafta geldi dedi de gene de şey demiyor.
Arkadaşlar burayı unutmuşum. Ben Mustafa Alp'e bakalım arkadaşlar.
Daha
Güzel yapıyor.
Öğrenci yok da işte internet anlayınca olmuyor.
Şöyle.
Ne bileyim işte arasan herkes çok kişi aramıştır zaten ancak sorun varsa sorun var diye şey diyorlar işte.
Hı.
He, fatura görünmüyor.
Arkadaşlar kısa sürede bitirmeye çalışacağım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. Böyle videoların devamını ya e, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz video fikrini. Çünkü bizim aklımıza çok gelmiyor. Ve en kısa zamanda bir survival serisi başlatacağız. Hardcore ya da hayatta kalma. Hardcore değil ama. Ama benim hayatta kalma dünyam var. Bayağı geliştim. Malikanem falan var. Onda da devam edebiliriz. Yeni bir Survivor serisi de açabilirim arkadaşlar. Şöyle ışıklandırayım arkadaşlar. Zaten evin içine yapmayacağımız için çok önemli değil. Şurayı da kırmışım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi neresi olduğunu belirlemem lazım. Şöyle şurası arkadaşlar galiba. Şimdi bir tane merdiven çekeceğim. Üst kata çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şuradan çekersem iyi olabilir.
Alo. Ne yapıyorsunuz?
Şöyle.
Oturuyorum yatağımın içinde.
Evin bahçesini de yapacağım bu arada arkadaşlar.
Ee, kız internet var mı sizde?
Şöyle.
Kız akşamdan beri cırtık pırtık gidip gidip geliyor, internet çekmiyor hiç, sizinki de çekiyor mu? Allah Allah. O üstteki işarete bakmayacağım.
Şöyle.
Üstteki çekiyor işareti var. Allah Allah. Bizim internet çekmiyor, haberi çekmiyor, boş görünüyor, bir şey diyor.
Şöyle arkadaşlar merdiveni koyamadım.
Bir yere sıkıntı mı var ki acaba diye. Ondan sanıyorum.
Arkadaşlar bu olmadı. Çok uzak olduğu için.
Ben de burası vardı ama sizinkine de bağlanılmıyordu.
Biraz yakınlaştıracağım arkadaşlar.
Bizim burada Yusuf şey deyince şifreniz var, bağlanıyor ya bazen. Faturayı Bizde de. Denedim sizinkine de bağlanmıyor.
Şöyle arkadaşlar şurayı kırmışım. Toprak koyayım hemen.
He, akşam evdeydi değil mi o?
Şöyle arkadaşlar.
Yok anam, akşam bizde millet ne varken hep internet diye zorlandılar ama şey de yoktu. Kendi in- telefon internetleri de çalışmıyordu. Herhalde dedim gene sıkıntı var diye şey diyor köyde bizde. Aynen.
<clears throat>
Hayda.
Bu oldu arkadaşlar. Tam.
Bir şey yok, iyiydi. Ha. Ne çekmiyor? Üstte işareti görünüyor. Full çekiyor şeklinde.
Arkadaşlar bu neden kırılmıyor? Heh.
Yok, sizinkini de denedim.
Şöyle koyayım arkadaşlar şunu da.
Çekmiyor.
<clears throat> Şimdi kapıları koyacağım arkadaşlar.
Bağlanmıyor. Ama mesela faturamızın çektiğinde ben Roadrunner'a bağlanıyordu.
Yine şu kapıdan koyayım arkadaşlar.
Sizinki çekiyordu. Şimdi bağlandığında da çekmiyor.
Şöyle. Şurayı da şöyle arkadaşlar.
Şimdi bakayım.
Mustafa Alp'e bir bakayım.
Şey,
Oo, Mustafa Alp de güzel yapıyor arkadaşlar.
herhalde bizim şeylerde bayağı sorun var. Şu an sizinkine bağlanmıyor bile yani. Bağlanıp da çekmiyor değil. Bağlanmıyor.
Şöyle arkadaşlar.
Aa, şey geliyor bak. Wi-Fi aracılığıyla bağlanıyor diyor.
Şöyle.
Evet.
Üst katı da yapayım arkadaşlar aynısını.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar galiba oyunda bir sorun var. Çünkü bloklar kırılmıyor. Şunlar hemen kırılıyor. Şöyle koyalım hemen. Evet arkadaşlar bu blokta sorun var galiba, bu blokta.
Arkadaşlar neden kırılmıyor ki? Arkadaşlar bug oldu galiba. Elime bir de şey alıp kırmayı deneyeyim arkadaşlar. Böyle kırılıyor arkadaşlar. Heh, şöyle arkadaşlar.
Ne yapıyor? Yoğun muydu? Ya bizim bu internette sorun var galiba. Herkesinki çekiyor.
Şöyle arkadaşlar.
Ya tamam borç getirdim anladık da bir aranan aranması gereken yere arayıp sorsana bir.
Şurayı şöyle unutmuşum.
Sadece bizimki çekmiyor.
Şöyle o zaman arkadaşlar şurayı da şöyle yapayım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bu neden böyle oluyor arkadaşlar? Şöyle. Hemen şöyle. Ee, şurayı da şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle. Heh. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu galiba part üçe uzayacak. Ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Birazdan part üçe yol, e, part üçü çekeceğim. Hemen çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.